Ders zili çalıyor. Yeni eğitim öğretim yılı başlıyor yarın itibariyle. Eğitim öğretim yılı başlıyor ama acaba biz hazır mıyız? Ee, öğretmenler olarak, öğrenciler olarak, veliler olarak yeni eğitim öğretim yılına hazır mıyız? Eğitim ve öğretimde en önemli kavram hazır bulunuşluktur arkadaşlar. Hazır bulunuşluk dediğimizde sadece aklımıza öğrenciler gelmemeli. Velilerin hazır bulunuşluğu, öğretmenlerin hazır bulunuşluğu da en az öğrencilerin hazır bulunuşluğu kadar çok önemlidir. Çünkü bunlardan bir tanesi hazır bulunuşluk yönüyle eksikse eğitim öğretim tam olarak gerçekleşmez. Hazır bulunuşluk nasıl e, oluşturulur velide, öğrencide ve öğretmende? Motivasyonla olur. Bu videonun amacı yarın okullar başlamadan önce velilerde, öğretmenlerde ve öğrencilerde bir farkındalık oluşturma, bir motivasyon sağlamaktır. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve verimli bir eğitim öğretim